Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dört nokta dokuz yaması hakkında sizlere P B A'den gelen bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Birçok bilgimiz var. Yeni ses hatlarımız, repliklerimiz ve Chamber nerf'ümüz var. Bunlarla ilgili bilgi vereceğim arkadaşlar. Uzatmadan videoya geçiş yapalım. Sizler beni desteklemek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Haydi videoya geçiş yapalım. Bir sonraki yama için P B A çıktı ve bazı önemli şeyler var. İlk önce o da bir nerf oluyor. Chamber'ımız tuzak sayısı ikiden bire düşüyor. Her tuzak maliyeti yüz elliden iki yüz oluyor ve tuzakların ses seviyesi arttırılıyor. Artık duvar arkasında bir chamber tuzağı görürseniz sesini çok daha net duyabilirsiniz. Bence burada kastettikleri bu olabilir. Susturma tuşu ekleniyor. Yeni ayarlar için genel olarak düğmeye bastığınızda tüm ekibinizi veya partinizi hem ekip hem de parti için susturacak ayrı geçişler var. Sadece ayarlara gidin, iletişimleri kontrol edin ve ayarları bulabilirsiniz. Bunun için bazı önemli hata düzeltmeleri de var tabii ki arkadaşlar. O da Chamber tuzağın sesi duyulmuyordu, bazen hiç duyulmuyordu. Bu düzeltildi. İki yeni raze sesimiz eklendi. Twitter'daki
Hey, Chefinho, it's Raze. Do me a favor, go easy on Breach for me, okay? I know you two butt heads, like all the time. I mean, not every room in headquarters is soundproof. You know that, ne? We can all hear you. Look, everybody has bad habits, and those are really hard to break. And then he actually breaks things too, because of the arms. But he's got a heart of gold, man. He looks out for me. And I know at the end of the day, he would look out for you too. I think. And hey, there's so much worse out there, sabe? We need him on our side. Ponytail and all. I know you understand. But think about it for me, okay? Thanks, boss.
I am back from Omega. You got lucky. The inbound terminal is abandoned. It is safe for us. I checked the area, but could not go far. I felt fear all around me. The whole city is on edge. I do not know why. But in the mines I touched, I saw a place of secrets. It is near another terminal. If you want answers, that is where you must go.
son olarak da Killjoy'dan yeni postamız arkadaşlar. Siz postayı görürken ben de çıkış konuşmasını yapayım arkadaşlar. Sizler de benim dediğim gibi yüzde doksanlık kısım bin abone olmamıza çok az kaldı. bin abonede biliyorsunuz çekiliş yapacağım. Valorant Point çekilişi. bin abonede çekilişimiz var. bin abone olmamıza çok az kaldı. Sizler beni desteklemek için videolarımı izleyip bana abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.